Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle 4'ün katları 4 4 4 olarak ilmeklerini atmış olduğum bir yelek örgü modeli anlatımını yapacağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 3 milim olan şişimle anlatımı yapıyorum. Bir tane artırma yaptım. 2 ilmek arasından şöyle boşluğundan girdim. Bir ilmek aldım. Bir tane doladım. Tekrar bu iki ilmeği alarak şöyle toplamda ilmek sayım 4'e çıkıyor. Arttırma yapmış olduğum ilmekle beraber. Tekrar burada 1 2 2 tane ters ördüm. Bir tane arttırdım. 2 ilmek arasından bir ilmek aldım. Bir tane arttırdım. Tekrar bu iki ilmeği alarak şöyle tamamladım. Tekrar 1 2 2 tane ters ördüm. Bir tane arttırdım. 2 ilmek arasından bir ilmek aldım, bir arttırdım. Tekrar 2 ilmek arasından aldıktan sonra 2 ilmeğimi şöyle beraber topladım. 1 2 2 tane ters ördüm. Tığın başını doladım. 2 ilmek arasından bir ilmek aldım. Bir tane doladım. Tekrar 2 ilmekten şöyle bir ilmek alarak bıraktım. Kenar ilmeğini de ördükten sonra modelimin arka yüzüne geldiğimde ise kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimi 2 2 şöyle topladım. Düz olan ilmeklerimi normal düz örüyorum. Bakın burada arttırma yapmış olduğum ilmekleri de ters yönden bakın alarak, yani ters kesiyorum. Bir tane düz, ikinci düz. Tekrar bakın şu dörtlü olan ilmeklerimi eksiltiyorum. Tekrar eksiltiyorum. 1 2 tekrar eksiltiyorum. Ve şöyle ördükten sonra çeviriyorum modelimi.
İki sırada biten bu modelimi arkadaşlar tekrar ediyorum. Bir tane arttırıyorum. 2 ilmek arasına girdim, bir ilmek aldım. Bir tane arttırdım. Tekrar 2 ilmeğimi beraber alarak tamamladım. Tekrar 1, 2. Modelimiz bu şekilde kendini tekrar ediyor. Ben şöyle hazırladım sizler için arkadaşlar. Bakın. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kabartmalı bu modeli isterseniz bebek yeleklerinde, bebek berelerinde kullanabilir. Dilediğiniz örgüye yakışacak kolay kabartmalı bir model. Herkese teşekkür ederim. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.